Allah <clears throat> kalbi kuşatır. Muhit olan Allah. Nasıl kuşatır? Yehulu beynel mer'i ve kalbi. Kişi ile kalbi arasına Allah girer diyor. Sızar hatta. Yehul, hale yehul. Sızar. Böyle hiç kimseye hissettirmeden girmektir. Sızar. Evet. Enfal suresi yirmi dördüncü ayet. Ne muhteşem bir ayettir bu. Allah kişi ile kalbi arasına sızar da ne yapar? Niye girer? Nefis ve şeytan o kalpte görüntü oluşturmaya çalışır. Yani şeytanın sinemateki çalışır. Sinema arşivi. Ve sinema arşivinde oynattığı filmler o kalpte görüntü oluşturur. Ve kalbin perdesinde insan şeytanın filmini seyreder. Aman bilseniz ne filmlerdir o filmler. Biri biter, biri başlar. Hatta biri bitmeden öbürü başlar. Hangisini seyredeceğini şaşırır. Hele bir insan şeytana e, seyirci olmaya görsün. Şeytanın sahnesinden bilet almaya görsün. Bitmez, ardı arkası gelmez. İşte vesvese dedikleri bu. Bakarsınız. Bir sağdan gelir, bir soldan gelir, bir yukarıdan gelir, bir aşağıdan gelir, bir önden gelir, bir arkadan gelir. Hatta sağdan da gelmez, sağlardan gelir. Soldan da gelmez, sollardan gelir. Gelir de gelir. Bir der ki efendim, yahu senin tövben artık kabul olmaz. Sen bitmişsin, seni Allah çizmiştir. Yutturdu, yutturdu, yutturamadı. E cennete sen girmeyeceksin de kim girecek der. Bir de öyle gelir. Bir de öyle gelir. Ya bu kadar cehennemlik var, yer cennette sana yer kalır mı diye gelir. Öbür taraftan da yahu bu kadar adam cehenneme giriyor. Bak cehenneme şu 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 da giriyor. E sen de onların yanında ol. İyi, artistler orada, şunlar orada, bunlar orada. Efendim. Bir de öyle gelir. Öyle gelir, öyle gelir. Üç kuruşluk ibadetini insana büyütür, büyütür, büyütür. E Allah'a senden sevgili kul mu vardır? E şunun da yakınısın, bunun da eteğini tuttun, bunun da elini öptün, bunun da yanında bulundun. E o girerken sen de girersin der. Şeytanın filmi mi biter? Dolayısıyla işte şeytanın filmi. Allah niye girer? Yehulu beynel mer'i ve kalbi. İşte bu görüntüyü kesmek için girer. Allah kişi ile kalbi arasına girer ki nefis ve şeytan o kalpte görüntü oluşturmasın.
Allah'ın kişi ile kalbi arasına girmesi aslında cemal tecellileri sınıfına girer. Yani Muhit isminin cemal tecellisidir. Muhit isminin bir de celal tecellisi vardır, o ayrı. Bu cemal tecellisidir. Ve kişi ile kalbi arasına girince Rabbimiz o görüntüyü keser. Artık orada şeytan değil Rahman görünür. Rahman görünür. Yani Ya Rabbi kalbime müdahale et duasında bulunması lazım insanın. Efendimiz bu duayı sık yapardı. Neydi bu? Ya mukallibel kulub sebbit kalbi ala dinik, sebbit kalbi ala muhabbetik, sebbit kalbi ala meveddetik. Ey kalpleri evirip çeviren Allah'ım, yani kalpleri bir karada durmaz şekilde yaratan Allah'ım, kalbimle benim arama gir, kalbimi sabit kıl dininde. Amin. Ne muhteşem dua değil. Ya Rabbi bizi bize bırakma. Bizi kendimize bırakma. Bir lahza bizi nefsimizle baş başa bırak. Ve la tekiluni ila nefsi tarfete ayn. Ya Rabbi diyor Efendimiz, beni bir göz açıp kapayıncaya kadar benimle bırakma. Bunu söyleyen alemlere rahmet Hazreti Muhammed. Siz ne dersiniz? Biz ne diyelim? İnni le yuganu ala kalbi fe estağfirullaha fil yevmi mi'et merra ev seb'in merra. Kalbime bir anlık gaflet gelir de o gün yetmiş kez ya da yüz kez mecazen akşama kadar istiğfar ederim. Bir anlık gaflet. Dolayısıyla bakınız, cahiller günahına istiğfar ederler. Alimlerse ibadetine istiğfar ederler, sevabına istiğfar eder. Niye? Ya Rabbi sana kulluk yapmak gibi bir hadsizliğe kalkıştım. Allah Resulü niye selam verdikten sonra estağfurullah, estağfurullah derdi? İbadet etti, namaz kıldı, kötü bir şey mi yaptı ki Allah'tan bağışlanma istiyor? Evet, ben boyuma posuma bakmadan, acziyetime bakmadan sana kulluğa kalkıştım. Estağfurullah ya Rabbi. Budur işte. Rabbimizin istediği budur. Mahviyet budur. Nefis terbiyesi budur. Kendini, haddini bilmektir.